Esselamu Aleyküm kardeşlerim. Bedduanın enerjisiyle, bedduanın şerriyle, bedduanın ağırlığıyla hayatları zindana dönen nice nice kardeşlerimiz var. Bütün işlerinde terslik gören, bütün işlerinde bereketsizlik gören nice nice kardeşlerimiz var. Biz onun için bugün sizlere bir dua paylaşmak istedik. Bin yıllık bedduayı kaldıran dua işte bu duadır kardeşlerim. Birkaç ayet-i kerimenin bir araya gelmesiyle efendim e, yazılıyor. Bunun yazılması lazım. Zafiran mürekkebiyle yazılması çok daha hayırlı olur. Çünkü suda bekletilecek ve beddua alan kişi tarafından içilecek, içilmeye devam edilecek. Efendim tabi bu beddua kimisinin kısmetini kapamış. Analar babalar bile evlatlarına beddua etmiş. Bu eskilerin çok adetiydi. Efendim kızına evde kalasın hemi, yuva kuramayasın hemi demiş. Sonra kırkına gelen kızı hoca hoca gezdiriyor. Bu kızın kısmeti kapalı hocam, niye evlenemiyor diye. Ya yaptım bedduayı, ettim bedduayı, durdun, ne olacak yani? Baba beddua salmış. Ana bilerek bilmeyerek yani aldığımız beddualar olur ya, beşeriz şaşarız. Bedduaya müstehak oluruz yani. Efendim bu yaptığımız hatalardan ve yanlışlardan dolayı gelen beddua enerjisi hayatımızın her alanında bize bir muvaffakiyetsizliğe mal olmuş. Yani hesabı pahalı ödüyoruz. Nasıl kurtulacağız? İşte bu ayeti kerimeler zafiran mürekkebi ile yazılacak ve suya konulacak ve bedduaya uğrayan kişi, bedduadan dolayı, dolayı işleri tersine giden kişi bundan içecek. Bin yıllık beddua enerjisi de olsa üzerinde duanın kuvvetini göstermek adına mübalağa ile tabii söylüyoruz. Bin yıllık bedduanın bile enerjisini biiznillahü teala kaldırır. Vesselam.